Arkadaşlar merhaba. Şu an marş motoru aracın altında olması gerektiği yerde değil de dışarıda motorun üzerinde bir sistem kurdum. Çünkü çok uğraştırdı. Olmuyor. Kablolarla alakalı mı, aracın kendi kablolarıyla alakalı mı değil mi bilmiyorum. Eksi kabloyu motora bağladım. Ya artı kabloda da bir sıkıntı yok. Denedim daha önce de çalıştı. Şimdi yine tekrardan çalıştım. İçindeki bakır kısmını iyice bir temizledim. Tekrardan kontak tarafını da bağladım. Şu an sanki aracın üzerindeymiş gibi bağlı şu anda. Elektriği falan hepsi tamam. Buraya da kamera koydum çalışıp çalışmadığını görmek için. Az önce denedim aslında. Çalıştı. Şöyle aracımızın boşluklarına bakıyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Dönüyor. Tekrar kapatayım. Tekrar marş veriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Şu anda çok iyi çalışıyor. Tekrar tekrar yapıyorum hatta. Hiçbir sıkıntı yok. Ama aracın üstüne taktığımda dün olmuştu bir sıkıntı. Şimdi tekrardan bir temizlik yaptım. Bakırını biraz daha temizledim. İçinde yağlı olan kısımları temizledim. Şimdi tekrardan bir motoru araca bağlayacağım. Tekrardan deneyeceğim. Arkadaşlar burada sorunun marş otomatiğinin olduğunu anladım. Marş otomatiği de söküp içini açabileceğim bir mekanizma değil. Açarsam da tekrar taktığımda gerçekten zorlanacaktım ve düzgün bir şekilde e, sağlam olmayacaktı, içime sinmeyecekti. O yüzden yenisini sipariş ettim. Sorun içerideki bakır kısımların marş motoru çalıştığında ileri ittiği zaman dişliği, içerideki kısım yukarı vurduğu zaman dönmeye başlıyor aynı zamanda. Muhtemelen yukarı vurduğu zamanki o yerde bir korozyon oldu ve o akım iletkenliği olmuyor. Bu, bu yüzden e, marş otomatiğini e, değiştirmek zorunda kaldım. İçini açabilseydim muhtemelen tamir edebilecektim ama e, açamadım. Bu yüzden yenisini sipariş verdim.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. I know that we're all screwed.
Rose and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, so outdated.